Yay falan. Sila. Yere. Bunun kilosu iyi şu an fazla değil. Yakaladım onu. Mesela yani. <laughs> Tutma atma. Yere. Gel buraya. <laughs> Tamam, tutma atma. Yerde boğuşmanın planları da hepsi serbest. Nasıl? Tekme atacaktım olmadı. Yumruk atacaktım olmadı. Dirsek de olmadı. O tuttu beni yere attı. <laughs> O iş böyle. He? So. Eskrima'nın da prensipleri bunlar. Sorun değil. Sopayla da güzel, zevkli. Biraz dengesiz oluyor ama önemli değil. Yeter şimdi ve şey yapalım. Olur. Hocalara biraz alkış edelim abi.
Evet Salih Bey, sizi tanıyabilir miyiz?
Benim adım Salih Avcı. Karasu'da doğdum, Akım Köyü'nde. Başka 7-8 yaşlarında Almanya'ya gittim.
Peki Sifu, kaç seneden beri bu sporu yapıyorsunuz ve nasıl başladınız?
Ben Bruce Lee hayranı olarak bu dövüş sanatına 1980'de başladım Almanya'da. Ve 80'den bu yana da her gün çalışmaktayım. Almanya'da <clears throat> yaşayan gençler zamanında tabii ki itilip kalkılıyordu oraya buraya. Yok herhangi nedenlerden dolayı. Yok sarımsak yiyorsunuz. Şimdi bizden çok yiyorlar gerçi ama <laughs> oraya buraya. O yüzden kavga sokaklarda orada burada yetiştik. Böylece yalnız sicilimiz hiç lekeli değil. Yoksa özel timi yetiştirme makamına ulaşamazdık.
Evet, Almanya'da özel komandoları yetiştirdiğinizi öğrendik.
Evet.
Peki buna nasıl başladınız komandoları?
Onların hocalarını yetiştiriyordu.
Hocalarını yetiştiriyorsunuz.
Evet.
Daha yüksek bir mertebe oluyor birazcık.
Öyle.
Peki nasıl seçildiniz?
Şöyle, biz 92'de Polisler İdaresi tarafından özel komandolar bütün dünya üzerinde FBI'dan, İtalya'dan, Knox, Raid, Fransa'dan, İsviçre'den, Almanya'dan her taraftan özel komandoların seçilmiş hocaları gönderildi ve biz bunlara 8-9 hoca Avrupa'dan seçilmiş yakın dövüş hocaları olarak gittik ve böylece kontak kurduk. Teşekkür mektuplarımız da Amerika'dan, FBI'dan her taraftan geldi. Almanya'nın da özel timi böylelikle bana başvurdu.
Peki son olarak Wing Tsun'a başlamayı düşünen gençlere ne gibi şeyler önerirsiniz?
Neyi önereyim? Wing Tsun güzel bir dövüş sanatıdır. Kısa bir zamanda öğrenilir ve kendine öz güveni sağlar ve kendine güvenen bir insan kolay kolay da kalkıp kavga yapmaz. Ve tavsiyem, biz VT'yi sokakta kullanmamak için yapıyoruz.